Evet, hayvanlar dünyasındayız biz Azra ile birlikte. Bütün hayvanlar var burada. Ayıcık var, unicornlar var, salyangoz var, at var. Ondan sonra dinozorlarımız bile var çocuklar. Ondan sonra ineğimiz var, kuş, tavşan. Ondan sonra aslan bile var, kurt bile var, hepsi var. Ama düşmüş. E, inanmıyorum. Bizim bu keçimiz mi Azra? Düşmüş keçimiz. Ha?
Yaralanmış.
Yaralanmış, evet. Şimdi hayvanlarımız mutlu mesut yaşarken birisi geldi onlara böyle yavaşça top attı ve devirdi unicorn'u. Unicorn çok üzüldü. Kanatları acıdı. Ağladı ve yanındaki unicorn'un da kanatları koptu. <laughs> Neden bize top attınız? Biz mutluyduk dedi. Ondan sonra burada arkadaşları dedi ki tamam, ben bu atanı göreceğim. Baktı, beyaz arabayla birisi kaçıyor ve üstünde yüzük de var. Hayvanlar dünyasının yüzüğünü çalmış. Çok önemli bir yüzük. Onu çalmış ve kaçtı. Bizim kurtarıcımızın bir şeyler yapması gerekiyordu. Acaba ne yapmalıydı? Unicorn'a baktı, unicorn düşmüştü. Acı çekiyordu. Bir şeyler yapması gerekiyordu. Dinozorlardan yardım istedi. Dinozorlar cevap verdi. Tabii ki yardım ederiz. Tabii ki yardım ederiz. Neslimiz tükenmek üzereyken size bir iyilik etmek isteriz dedi.
Yüzük de buna yardım etmek.
Evet ve mor unicorn da dinozora teşekkür etti. Teşekkür ediyorum, çok seni öpmek isterim. Oo, öptü. Daha sonra dinozor büyük olan çok hızlı koştu, koştu, sinirlenmişti çünkü. Koştu yüzüklü arabaya, üstüne çıktı arabanın ve ateş püskürttü.
Alabilirsin.
Evet, yüzüklü arabadaki hemen vazgeçti.
Hepsini alabilirsin.
Alabilirsin dedi. Hepsini alabilirsin, yeter ki bize zarar verme dedi.
Tamam.
O da tamam dedi.
Çok tatlısın ya.
Bir daha bizim hayvanlar alemine zarar verme sakın dedi. O da tamam dedi. Yüzükleri aldı ve tekrar hayvanlar alemine götürdü.
Hayvanlar alem yüzük verdi.
Tamam, istediğin taraf. Bu da benim.
Hayvanlar aleminde çünkü mutlu mesut yaşıyordu onlar. İneklerle birlikte.
Beraber olur mu?
Evet, beraber.
İkimizin olur mu?
Mutlu mesut yaşıyorlardı ve bir anda uğurlu yüzükleri gitmişti.
İkimizin oldu mu?
Üzülmüşlerdi. Ama sonra bir baktılar araba yanlışlıkla bizim deniz kızına çarpmış. Olamaz. Deniz kızını iyileştirmek gerekti. Onu da iyileştirmek için pembe unicorn koştu. Geliyorum, geliyorum, geliyorum dedi. Yatan deniz kızına uçarak geldi ve bir öpücük kondurdu yanağına. İyileştin mi sevgili deniz kızı? Evet, iyileştim. Çok teşekkür ederim. Artık denize tekrar dönebilirim unicorn, pembe unicorn. Ve hayvanlar alemi tekrar mutluca yaşamaya başladılar.